Sen ne dersin Molla Yunus Efendi'nin vaziyeti hakkında mı şeyim? O da olur Molla o da olur. Düşündüğün neyse onu de. İyi olur bir iznillah şeyim. Duanız da Derde devadır inşallah. Şeyhlerin duaları kabul olur dersin. Şey fakir ise olur. Darda ise olur. Yetim ise olur. Hasta ise olur. Talebe ise olur. Asker ise olur. İhtiyar ise olur. Yeter ki istemeyi bile. Var mı yok mu onu da bile. E eh, o vakit olur. Ama istemeyi bilmez ise, ister fakir olsun, ister şeyh olsun, ister mürit, ister kul ola, ister sultan, ha. her mektup alıcısına ulaşır. Mühim olan mektuba cevap almak cevap almaz isen o da iyi. Kötü bir cevap almamışsın en azından. Yok kötü bir cevap alır isen o daha da iyi. Demek ki ikaz alırsın. Bela neymiş o vakit? İkaz imiş. O bahis öyle dura. Ya kişi kimi ikaz eder? Sevdiğin elbet. Tut ki şimdi yolda bir yolcu. Varsay ki bir tanışım var. Say ki bir Adem oldu. Yolunu yitirmiş, aranıp durur. Sen de bilirsin yol nerededir. Tutuk demez misin ki ey falan kişi yanlış yöndesin. Yol şu yöndedir. Bu senin ikazın, benim ikazım ak önüne duracak değil ya akın ikazda belailedir o vakit Hele bir dur otur kötürüm ol yatalak ol muh gibi çakılı ol bir düşün aklet ikazın cisimleşmiş hali işte bela neymiş o vakit demek ikaz edilirsin hala. Demek belaya tutulursun hala.